Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber bir tane takipçimizin verdiği yorum okuyoruz istiyorum burada. Evet arkadaşlar. Burada sadece exclusive unitler kullan demiş. Santa var. O zaman başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu arada çekilişimiz başlamıştır. Adını yazan ilk 5 kişiye 200 gems. Adını yazıp yorumlarda ilk gören kişiye de healer veriyoruz arkadaşlar. O zaman challenge'ımıza başlayalım. Öncelikle hatta dur Santa olmasın. Hard mode oynayacağız. Green laser, speaker repair, scientist kamera, şey olsun, tokluk olsun. Ve ne olabilir? Başka. Bir tane de atayım, şunu kullanayım. Evet, de hard mode oynayacağız. Direkt başlayalım. Bazı yerlerini tabii ki de hızlandıracağım. Bu sefer 15'te 12 10'da hızlandırıp 35'te falan açarım. 40'ta hızlandırıp 45'te açarım. Kalan 5 wave'i de sizle beraber geçeriz. Hatta arkadaşlar. Hatta yok ya, hard oynayalım. Bir sonraki videoda bu arada arkadaşlar Nightmare oynayacağız. Sizin verdiğiniz challenge'ın Nightmare oynayacağız tabii ki de. Auto skip'le full. Ana. Bunun çok para istiyor ama ya. Tam 4 tane 5 tane koyuyor da 4-5 tane çok fazla para istiyor. Neyse. Olan oldu. Şimdi buna upgrade atmalıyız. Onun için 50 para gerekiyor. Son 5 para. Tamam, upgrade at. Sırada şu ikisinden gelecek 100. Bir de oyunun verdiği 100 ile iki tane daha koyacağım. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu sefer 150 abonede devasa bir çekiliş olacak. Onu da kaçırmayın. 150 belki de 200 abonede çok devasa bir çekiliş olacak. Onu asla kaçırmayın. Şimdi bunları tekrar hatırlatmak isterim. Adını yazan ilk 5 kişiye 200 gems. Adınızı yazın, ben post ofisten göndereceğim. İlk yazan kişiye adını healer gönderiyorum arkadaşlar.
Bakalım kimler kazanacak, kimler kazanmayacak. Ya İlla ki ilk 5 ada arkadaşlar. Ya pardon arkadaşlar, yanlış söyledim. Adını yazan kişilere göndereceğim. Yani adınızı yazın yeter. Tüm adını yazanları göndereceğim. Şimdi scientist'leri upgrade'lerim. Sadece bu var başlangıç unit olarak iki tane. Belki arkadaşlar adını yazan ikinci kişiye green lazer de gönderebilirim. Bilmiyorum. Bakarız. Şimdi 1500 kasıp şunu upgradeleyeceğim. 12'de mi şey yapsam ya? Çünkü çok kısa sürüyor. Bence de arkadaşlar 12'de durduracağım. Oo, bunun alanı iyi büyükmüş. 1200. Aha. Geliyorlar. İyi iyi alırız. 1500'lük yaparsam boss'u da yenebiliriz herhalde. Büyük ihtimalle. İyi kanalımız hızlı gelişiyor arkadaşlar. Diyecek bir şey bulamıyorum. Tabii sizin destekleriniz ve abonelikleriniz sayesinde kanalımız hızla gelişiyor. Aha, boss geldi. Hoş gelmiş. Tabii bunu editlemesi de var. Oralar bir tık uzun sürüyor. Şunu alırız, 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 alırız herhalde. Bir tane şey koyacağım. Toksik. Toksik. Zaten bayağı güzel bir unit toksik. Ben de severim. Önceden çok kullanırdım. Bir anda unitleri olunca bıraktım Toksik'i. Şimdi 4000 kasacağım. 4000 hep şunları hepsini vereceğime ben bunu upgrade'lerim daha iyi. Ya da toksik koyarım. Toksik koyacağım şu anlık. Şuraya. Bir tane. Hatta 15'te hızlandırayım ya. Hatta toksik koydum. Arkadaşlar o zaman ben hızlandırıyorum. Bay bay.
Her yere geldim. Bir tane toksiği maxladım. İkincisini de maxlamaya doğru gidiyorum. Bir nazar max. Şunlar zaten neredeyse tüm paramı harcadım. Bir dakika, şunu şuraya çekeyim. Şuna çok para götürüyor ya. Santa olsaydı daha iyi olurdu. Aha. Şimdi 40'ta tekrar durduracağım. Hatta 43'te tekrar durdurayım. 42'de durdurayım. Sonrasında devam ederim. 42'de durdurayım. 49'da açayım. Sonrasında devam ederiz işte. Sonra bitirir. Yalnız arkadaşlar bir sonraki verdiğiniz challenge şey olacak. Adı neydi? Sonraki challenge. Nightmare olacak. Nightmare'de olacak. Verdiğiniz challenge'ı Nightmare'de yapmaya çalışacağım. Challenge'larınızı yorumları bekliyorum. Bu arada arkadaşlar ilk challenge yazan ve ilk challenge yazanı challenge'ını yapıyorum ya da ilk adını yazan kişiye tekrardan healer tekrardan söylüyorum. Healer gönderiyorum. Diğer adını yazanlara ise 200 gems veriyorum. Şimdi anlık çok kolaylar. Aşağı. Zaten şu ikisi max bile yeter. Bir tanesi bile max. Bir tane de green laser yeter max bu arada. Şimdi adamların şuraya gelmesi imkansız. Şunu da bayağıdır upgrade'ledim. Şimdi hatta 43'te şey yapayım. Azıcık daha ufacık kaldı. Şimdi değişimine bir bakalım. Ne değişecek? Hadi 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 hadi. Hiçbir şey değişmedi. Arkadaşlar o zaman ben hızlandırıyorum.
Evet arkadaşlar, hızlandırma bitti. Son bölümdeyiz. Son wave'deyiz yani. Bu wave'in bitmesine 67, 78, 89 ve son wave'deyiz. Evet, son wave'e geldik. Keşke Nightmare deneyeymişim ya. Şu an bu pek de heyecan verici gelmiyor. Nightmare deneseydim daha heyecan verici olurdu. Yorumu şeyde gösteririm videonun başında. Ve arkadaşlar bir de lobiye dönelim. O zaman dur, hadi açıl. Açılmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın.